Neden satmaz? Bugün sizlerle e-ticaret girişiminizin neden satmadığını dört maddede anlatacağız. bir numara. Ana sayfada dikkat çeken ürünlerinizi özellikle ürünlerin listelendiği alanda yerleştirir. İnsanların neden satın alması gerektiğini banner slider ve ana sayfaya yedirirseniz kesinlikle satar. Footer kısmında bakın burada ETBİS detayı var. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti seni doğruluyor. Güvenli bir satıcıdır diyor ve bunu ana sayfanı kesinlikle ekliyorsun. İkinci konu ürün detay. Bakın burada özelleştirmişiz ikonlar sekmesi. Eğer ben bebek giyim ürünü satıyorsam bu bebek giyimindeki ürünlerimin kalitesini ben burada ikonlaştırırım arkadaş. Ne gibi? yüzde yüz doğal derim, pamuk derim, Oeko-Tex sertifikam var derim, derim de derim. Yani ürününüzün öne çıkan kısmını lütfen özelleştirin. Hangi altyapıyı kullanıyorsanız ürün detay sayfasına bunu buraya ekleyin ve ürün detay sayfasında insanları ikna edin. üç. Satışın son hamlesi ödeme sayfası. İndirimle alakalı ara toplam dediğimiz sepetin hemen altında şu kısımda ne kadarlık indirim yaptığını, ne, nasıl bir kampanyadan yararlandığını ve detay sayfa, yani satış sayfasında şu aşağıda şu boşluk kısmında çapraz satış dediğimiz diğer ürünleri önerdiğimiz bir alan buraya üretebiliriz. dört. Olayın en can alıcı noktası. Arkadaşlar popup, yani pop-up'tan topladığınız mail marketing datalarını işliyor. Sürekli indirim mailleri atıyor ve müşterinizi geri kazanıyorsunuz. Daha sonrasında sepette indirim olayı, yani sepette ekstra iki bin beş yüz lira üzerine beş yüz lira indirim gibi bir kampanya ve ikinci ve üçüncü üründe yüzde indirim verme olayı. Yani kısaca arkadaşlar satış kurgusu. Satış kurgusu olmayan marka net satamaz. Yine biz ürün ve hizmet değil, duygu satmalıyız. Yani Volvo güven satar, Ferrari ise hız. Peki siz neyi satıyorsunuz? Önce buna karar verin.